Hadi bakalım. Yine <clears throat> bir maceraya başladık bakalım. Ee, bu sefer yine iki x bir sunucudayım. C N D Bulut. Buradan da ara sıra giriyorum böyle. Yeni wipe yemiş. Ee, yirmi saat mi ne olmuş? Yanlış görmediysem. Solo'da trio bir sunucu. Biz de trioyuz. Büyük ihtimal trio olacağız yani. iki üç gün oynama planım var burada. Ee, Berat, yani Zartos, ben bir de Murat abi. Ee, bakalım üç kişi oynama planımız var. Onlar da gelecek. Şu an biraz solo takılayım dedim. Ee, solo bir şeyler yapayım. Ee, onlar da gelince onlar da bana eşlik etsin dedim. Şimdi evimi falan atayım ben de. Map'e bakayım ufaktan. Hani nereye kurulabiliriz falan filan. Map de çok büyük değil zaten. Güzel, ideal. Yukarıda sondaj var. Son küçük sondaj da şurada. Güzel. Havalanı falan filan var. Fırlatma var. Aslında şu ortalar falan filan iyi gibi. Ee, karakolla haydut yan yana. Hafiften marketlerde atılmış. Bunlara da bakarız. Bakalım. Atacağım yeri daha şimdilik seçmedim. Karlı atmak istemiyorum ama her yer, her şeyde karlık da. Bakacağız, yolumuza bir şekilde bakacağız. Başlayalım bakalım. Devamı gelir zaten. E, büyük ihtimal şu alt komple spam bölgesi. O yüzden buraya kurulmak istemiyorum buralara. Kasa kasa ilerleyip e, şu ileri atmaya planım var kendime. Şu ilerlere. Hatta kasa kasa haydut veya karakolda e, bir dönüşüm yapıp bir şeyler satın alabilirim. Bakalım, hakkımız hayırlısı olsun. Gazamız mübarek olsun. Hadi let's go. Evet, o loot'la öldük ama e, Murat abi de geldi bu arada. O loot'la öldük ama e, ben de kastım ufak bir şeyler. Hemen buraya koşa koşa geldim. Şurada bir yatağım vardı öldüğüm yerde. Koşa koşa buraya geldim. Bu sefer biraz tehlikeli olacak. Bir burada, iki burada. Bir tane de arkada klanımız var. Üç klanın tam ortasındayım yani. Şurada bir klan, burada bir klan, artı burada bir klan var. Üç klanın ortasındayız. Bakalım bu sefer başımıza ne gelecek. Şurada da ileride bir base gördüm. Erimiş bak. Ona da şimdi gidip bakacağız. Ne olmuş ne bitmiş diye. Yani kapı basalım. Şöyle kilit. Tamam. Tamamdır, ben kasmaya devam. Sonra hatta ilk önce şu base'e bakalım ya.
Bir odun kasayım, iki oduna vurayım.
Evet, atlayacak bir şey yok. Şunları al kanka.
Kanka can verebilirim istiyorsan sana.
Ben atlayamam ki buradan. Al şunları sen bir. Riske atmayak bir. Murat abi gel seni de atlatayım.
Ben baba çıkıyorum yukarı Berat.
Çık sen bir bak loot kalmış mı? Ona göre ben atlayayım.
Aa, git ya.
Dur orada, dur orada bari. Ah.
Ne? Kanka yeşil kart var biraz. Senin üstün bu. Bu boş.
Hı hı.
Oo biraz var bir şeyler. Mavi kart var kanka. Looker var. Ee, T C var. Pek de bir şey yok ya.
Gel üzerimden zıpla.
Alabildiğini al. Bize at burada.
Öyle yapayım dur.
Bir canı kaldı çünkü yapının.
Oha bir kasa set var kanka.
Zıpla.
üç tane merdiven buldum kanka. Oy iki kasa set. üç kasa set. dört kasa.
Mert kasa.
Beynma.
Murat abi çok şey duruyorsun. Ben orada atlayamam. Biraz de, e, yuvarlığa düşmen lazım. Ortaya.
Kanka üç tane merdivenim var. Çıkamaz mıyız bir şekil bir yerden?
Heh, dur öyle Murat abi şu an.
on iki canım var.
Atla be, atla be. Dur orada Murat abi, bekle geleceğim. Eğil, bu sefer de eğilmen lazım Murat abi ama.
Eğiliyorum abi.
Oğlum adam bütün silahları çekmiş ya.
Al.
Buranın T C'si nereden anasını satayım? Aa.
Üç.
Berat.
Aleykümselam Mustafa.
Aleykümselam.
Berat Berat loot'u buldum. İç, pik, iç piklerde sandıklar dolu kanka.
Ne?
D B M B var.
Harbi mi?
Vallahi.
Tamam dur gele.
İki tane revo aldım.
Kreper uçuyor. Tamamdır Murat abi, sağ olasın. Dur orada Murat abi, sen ölme de.
Yine bek bekliyorum.
İç, iç piklere atla.
Altı canım var.
Direkt iç piklere atla Berat.
Karda loot yok mu?
Ha? Sen benim yanıma bir atla iç piklere.
Scrap elli üç.
Gel atla, ölmeyek. Oğlum araştırma masası, aha buraya şey atmışlar nedir?
Oğlum sen beni dinliyor musun?
Da geldim ya oğlum, bir etrafına bak amına. Gel seni buslamaya çalışayım.
Tek mermim kaldı ama ya.
Buslanabilecek misin? Gel.
Allah büyük.
Aa ben bunu nasıl kıracağım? Berat okum varsa sıksana şuraya iki tane.
Aa biri biri rushlıyor bize doğru.
Aa gördüm gördüm gördüm. Sıkabilecek misin şuraya iki tane? Oğlum tepede adam var sanki lan.
Satayım. Ölüyorum. Kestim kestim. Çattı adam var M beşli. Beni kesti.
Evet evet gördüm.
Evden geleyim mi M beşle? Keseyim onu, sen lootla.
Ses o. Kes onu, kes onu. Roof'tan.
Şu anda loot'umu almam lazım. Loot'umuzu almamız lazım. Adam roof'ta değil Ozan şu an. Ben bizim o
Oğlum ben çıkamıyorum. Öyle bir kapatmış ki.
Kal orada, kal orada. Tamam bekle, ben şu loot'u bir taşıyayım eve. İki body de. O adam
Şu yapıyı kırabilecek misin? Şu yapıyı.
Aman.
Tamam.
O adam base'ine girdi. Ben kapısına pusmaya gidiyorum, dur.
M beşte pusma.
D B ile pus, E O K'yla pusacağım da.
Tamam.
Patlarsa tabi.
Ananı satayım, nasıl yarmışlar? Oy! Berat! Berat dolu dolu tam Thompson Thompson aldım.
Tamam.
Dur. Sen mi geldin?
Hayır.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. Sen içeri sokma adamı. Adam sokma yeter anasını satayım. Aleykümselam Murat abi, izle izle. İzle bilmiyorum.
Öldü bir.
Aa hazmatla çıktı.
Ben Seal'a oynasam mı Seal'a? Dur bakayım.
Ah be. Hazmat M beş geliyor. Şimdi evden silahla çıkıp onu keseceğim işte.
Oha Berat, Berat bunlar ne Berat?
İla oynayabilirsin sen.
İnşaat engeli diyor.
Geldi adam.
Multiler var.
Öldüm.
Nerede?
Bizim base'in önünde. Abi şaka mı bu?
Sessiz ol.
Ben, ben neden vuramıyorum?
Nerede? Info ver, info ver.
Bizim base'in önünde mi? Alıp kaçacak.
Tamam bekle.
Loot yapıyor şu an.
Hem de aşırı loot var. Böyle bir loot yok.
Headshot öldü. Gel.
Yemin et.
Arbaletle kestim.
Tamam helal. Al onu, al onu loot'unu evine gir. E, al onu loot'u eve gir.
M P beş şırınga kalmadı.
Ben ah ben de yedim, ben de yedim, ben de yedim.
Bekle, teksin.
Berat çok loot var. Çok aşırı loot var.
Bekle.
Berat bu ne? Bu ne? Roket atar, moket atar. Dolu kanka bura.
Neyle geleyim ben şimdi? Üstüm tamam. Merdiven alayım mı yanıma?
Merdiven al gel. Berat bir kasa metal, bir kasa metal, bir kasa A K, bir kasa A K.
E, yemin et.
Vallaha.
<laughs> Ben neyle geleceğim?
Dur A K alayım. Dur bekle, A K çekeyim.
Ya oğlum yemeklerin hepsini yedin mi ayı?
Çabuk gelmen lazım.
Oğlum ben içeriye nasıl atlayacağım?
Kanka bir şekilde atla, gözünü seveyim.
T C sende mi?
T C bende de multi var kanka. Bu adam burayı salmaz, bizim de salmamamız lazım. Çok loot var.
O tek biz iki kanka, hadi lütfen. O adam kapısına pussam aslında var ya şu an normalde.
Kanka sen pus da buradan nasıl ben çıkacağım sonra?
O adam bir alırım. Geliyorum. Aa geliyor yine bak. Yine, yine geliyor Ozan, hazmatla geliyor.
Gel siktim onu şimdi A K'ni.
Roof'a çık, roof'a çık, aynı anda sıkalım.
Bana info ver. Çıkayım mı şu an?
Naked üstünü çıkardı sadece.
Nerede? Nereden geliyor? Bana info ver.
Sudan geliyor, sudan.
Ah korktum lan. Headshot body öldü kanka o. Git al onun lootunu.
Helal öldü. Bekle, ben
Baya fullledim.
bekle.
O da bu loot'u salmak istemiyor.
Bulut sanılır mı oğlum? Geliyorum kanka dur. Ee, ben ne alayım yanıma şimdi? Yine geldi Ozan. Enayi atı mı çağıracaksın sen? Yatağı da bitmiyor amına koyayım. La gir içeri ya oyun. Evi büyütmemiz lazım.
Evi büyütmemiz...
Buradan taşınmamız lazım.
Şu loot'u bir taşsak.
Bombayla geliyorum, e, yapıyla geliyorum, projeyle geliyorum.
Her şeyle gel, her şeyle.
Tamam.
Gel. Ben şu an yukarıda çok çıkamıyorum kanka, adam başka bir adam kesip girmesin diye. Dur ben şimdi gereksizleri böyle yıkayayım, bekle. Evet.
Geliyorum.
İki tane Ç N R S hedefleme modülü. Bir de bir tane yeter değil mi?
Adam tutmuş kapıya.
Yemin et öldün mü?
Headshot öldü. <laughs>
Gördüm. Duydum ya.
O dedi bu safkanı buradan çalarlar. Şuraya alayım.
La bırak çalsınlar, sen girmeye baksana.
Yok yok. Bununla loot taşırız oğlum hızlıca. Aa geliyor yine biri.
Kim geliyor?
Bir, bir adam daha.
Ben ruhtayım.
Ben nasıl atlarım buradan? Merdivenle.
Kanka merdiveni at oraya iyice.
Dur dur dur.
Surat olmadı. Surla canını gide gide atla bir at.
Dur.
Biz şurada iki kişi silahlı olalım var ya. Yer... Oğlum öyle atlayamazsın ya. Heh.
Oğlum canım gitmiyor. What the fuck?
Aa duydum lan ben de. Hiç gitmedi.
Chat. Gördünüz mü? Can gitmedi. <laughs> Baga bak.
Hileci piç. Gel aşağı gel.
Ulan var ya baga bak. Geliyor mu adam yine?
Gel gel gel. Gel aşağı.
Allah'ım tipine bak hele. Burayı ezbere biliyorum ben, ezbere. Oo, workish falan bu ne?
Aşağı gel aşağı aşağı.
P C atamıyorum. Metal bıçak az al. Güzel <gasps> Silah nerede?
Silahlara bak. Onunu satayım. Burada da silah varmış lan.
Abi.
Gel gel sen buraya bak.
Oho silahlara bak.
Sağ alta. Metallere bak.
Bunlar nasıl? Metale bak. Erimiş metal bir de erimiş erimiş kurbana çavete.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl taşıyacağız biz bu loot'u?
Ne yapacağız oğlum? Bir de oha beş elli altılara bak. Kanka öncelikle bir sakin olmalıyız. Şunları bir alalım, tamam mı? Sen roof'ta dur. Ben bu taşıma şeyini yapacağım.
Bekle. Ben bir üstümü boşaltayım. Ben bir üstümü iyice boşaltayım.
Kendimize iniş çıkış alanı yapmamız lazım. Sürekli atlayabileceğimiz.
Tamam bekle. Tamam ben tamam tamam. Sen bu aşağıyı hallet bir şekil. Ne yapıyorsan yap.
Nasıl halledeyim amına koyayım ya.
Ben...
Roof'a bak.
Lan işte gereksizleri at tamam mı? Alacaklarımızı birleştir. Çıkıp gidelim.
Hepsini almamız lazım. Daha yeni başladık ki. Yok hayat. Ha.
Yemin et.
Hmm. Şeyim ya, evde öldüm de. Aa C dört attı. Evi evi raidleyecek.
Yemin et.
Evi raidliyor. E, kill çek kill.
Oğlum kill çekersen buradaki loot gider.
La gitsin kill çek. Ev tek kapı zaten. Adam içeri girdi.
Yemin etsene sen oğlum, şimdi mi söylüyorsun bunu?
Öldüm ya Ozan.
Adamı içeride bıraktım.
Base'de kodlock.
Adamı içeri bıraktım.
Base'de kodlock yok ki.
Şaka yapıyorsun. Bizim öbür base'e girmemiz lazım.
P C'de kodlock yok. Bu adamda malzeme vardı.
Berat ciddi misin abi ya? Bizim base'e... Oğlum sen bana niye kill çektirdin ki?
Nasıl niye kill çekiyor?
Niye kill çektirdin oğlum? Ben base'de kalacaktım. Buradan bir şekilde atlayacaktım. üç şırıngam vardı. Gelecektim, bunu kapıda bekleyecektim bizim kapıda.
Ah bak.
Şu an var ya bütün her şey gitti.
Silah atsana bana.
Nasıl alayım o atayım Berat? O içeride miyim kanka ben?
İçeriye zıpla. Dur içeriye ben seni zıplatacağım.
yedi canım var.
Bek.
Gözünü seveyim.
yedi canın mı?
Ha. Oo man.
Ananı satayım. A K'li çıkmış abimiz. Yakışır.
Yarım kasada daha komp aldım. Ne yarım amanım üstüm yine doldu.
Berat öldürdüm.
Yemin et.
Vallahi öldürdüm.
Kapısı açık mı?
Açık.
Kaç tane?
Tek. Ha, açık açık açık.
Tek ne oğlum?
Açık Berat gel.
Hangisi açık?
Açık, hepsini açık bıraktım hepsini.
Oğlum üstüm full, eve gidip almam lazım ya rotoyu.
Amin.
Hadi oğlum. Ah öldüm. İki can. Öldüm galiba. Aynen. Loot'umu almam lazım Ozan.
Tamam loot'unu al tamam. Burayı biz alırız her türlü zaten bir şekilde.
Ah. Onun yatak stresine mi girdi o?
Ha, doğmadı şu an. A K'si duruyor da alamıyorum ki.
A K bak yine loot'a odaklanıyor. Adam arkadan gelecek, kapıyı kapatacak ama.
Evet, burada artık e, base'imiz raid yiyor. Adamla yaklaşık bir saat bir uğraşıyoruz. E, adam base'den çıkmıyor. Biz de base'e giremiyoruz. Adam base'i komple seal atıyor. Kapı mapı atıyor üç dört tane. E, biz de otomatikman o eve giremiyoruz. Zaten loot'un bir yarı yarıya kısmını eve taşımıştık. Yarısı e, öbür base'e kalmıştı. Biz de kalan metallerle biraz odun kasıp e, yanımıza bir base yapıyoruz. Sonraki ilerleyen zamanlarda zaten o adamı raidliyoruz. Evini yok ediyoruz. Bakalım neler olmuş.